Bu öyle kolay iş değil. Sorduklarıma cevap istiyorum o kadar. Hangi sorduklarına? Şimdi sorduklarıma. Ben benim maaşımla yetinmedim.
Aslı bak canım.
Ay bu saatte kim anne ya?
İmdatlar gelecekti.
Ay ne güzel, içim sevinçle doldu.
O ne o?
Gel, gel.
Dur, dur.
Allah!
Ben geldim. Ben geldim. Geç şuraya.
Dur,
Geç şuraya. Geç, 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 geç.
Bir dakika dur.
Tutma çocukları.
Saadet. Saadet o ne ya? İndir o silahı ya.
Saadet değil, Nadide.
Ay! Ay! Ay, hep ukalalık, hep ukalalık sen. Yettin artık. Yettin be. Ah!
Nadide beni öldürmeye mi geldin?
Yapma kızım, bırak o silahı elinden.
Ay kızımın düğününü göremeyeceğim.
Dur, dur, dur.
Ay anne bu mu konumuz şimdi, düğünü görmek mi yani?
Ya. Ay! Yettiniz artık be. Ne kadar gürültücü tiplersiniz siz. Ben ne yapacağım sizle hayat boyu? Kafa ha? Ha?
Hayat boyu mu?
Ha. Volkancığım, gizli güçlerin de söylediği gibi sen benim için ideal erkeksin. <laughs> Aramızı hiç kimse bozmadan hemen evlenmemiz lazım. Hemen, hadi çabuk çabuk hemen.
Evlenmek mi?
Aha.
Manyak mıyım lan ben? Deliyle evlenilir mi?
Akıl dağıtırken sen neredeydin be? Deli deme şunu. Nadide, tabii ki evleneceksiniz. Evleneceksiniz ama acele yok. Değil mi? Sen silahı bırak şimdi. Yavaş yavaş şöyle otur, konuşalım. Ha?
Sonra?
İşte gelinlik modelini falan şey yapalım, karar verelim. Değil mi anne? Değil mi anne?
Ha ya, gelinlik modeli. Şöyle strapless olsun istiyorum.
Ha?
Böyle dantelli değil mi? Üstünde inciler falan. Ay, hepsi kafamda yani.
Sonra ailelerimiz bir tanışsın değil mi kızım?
Lan! Olmaz öyle şey. Ben uğraşamam canım öyle şeylerle. Ben her şeyi hazırladım ben zaten. İşte Volkan şu kağıdı imzaladı mı? Her şey tamam. Heh.
Ne bu, senet falan mı?
Volkancığım, bu bana tecavüz ettiğini ve de benimle evlenmek istediğini ifade eden belgemiz. Hadi, hadi.
Ay, ay ben hiç iyi değilim Tahsin.
Ya ne tecavüzü ya? Saadet o gece öyle demiyordun.
Hani hiçbir şey olmamıştı Volkan?
Ya dur kızım be sen de. Konumuz bu mu şimdi?
Ya ne işler açtın başımıza Volkan ah. Kızım sen ver silahı, o imzalar.
Ya! Veremem. Hayır. Hadi, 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 hadi. İmzala, çabuk, çabuk.
Nadide, bir kere bu kadın hakları açısından çok yanlış bir durum. Yani tecavüzcüyle mi evleneceksin?
Evet. <laughs> Hemen doktora gidip hastaneden raporumu da aldım tabii konserden sonra. Ya.
Ah ben bittim şimdi işte. Hadi hayırlı günler. Allah'ım ya of. 40 yılda bir böyle her şey yolunda giderken tam şöhret olacakken reva mıdır bana bu ya?
Volkancığım, seçimini yap artık.
Bak, hayatının kadınıyla evlenmek mi? Yoksa tecavüz suçundan senelerce hapiste sürünmek mi? Biliyorsun tecavüzcülere ne yapıyorlar hapishanelerde, değil mi?
Ulan böyle kader olur mu be? 40 yılda bir zamparalık yapalım dedik. İhale bize kaldı.
Volkan! Hadi! Sabrımı taşırma benim! Bana namus cinayeti işlettirme Volkan! Kim bu?
Ay imdat!
Ha?
Yabancı değil, akrabalarımız ziyarete geldiler.
Ay, ya gerçekten mi?
Tabii.
Ay ne heyecanlandım şimdi. Demek akrabalar, ben de tanışmış olurum onlarla, değil mi?
Yalnız ver o silahı da korkmasınlar.
Ay.
Yanlış bir şey anlarlar da, değil mi?
Ay veremem diyorum, veremem. Aslıcığım gel buraya, gel. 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 Anneciğim kapıya bakın lütfen. Ay anneciğim dedim, nasıl hoşuma gitti biliyor musun Volkancığım?
Kız İffet abla, amma da beklettiniz kapıda bizi be.
Kim bu?
Nadide Hanım, Volkan'ın kız arkadaşı.
Ha.
Ah, merhaba anacığım, hayırlı olsun.
Merhaba hanımefendi. Demek çapkın Volkan'ı da elde edecek bir bayan varmış ha? <laughs>
Ne demek efendim?
Yenge, burada böyle ayakta kaldık. Otursak mı?
Ya, buyurun geçin.
Buyurun, buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen, lütfen. Buyurun, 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 buyurun. Çok güzel.
Amca helal olsun be. Nasıl yaptın 2 dakikada böyle ya?
Refleks diyelim, refleks. Ben kötüyü gözünden tanırım ha. Hemen anlarım ha. Dur bakayım. Bu karı bir de deli değil mi?
Ay, nereden anladın İmdat?
Deli deli gözünden tanır İffet abla.
Bak senden kopamıyor.
Vallahi Sertaç kardeşim öyle bir tarafımız var herhalde ya. Bağlanıyorlar oğlum bana. Sonra kurtul kurtulabilirsen.
Ya yine gelirse peşinden Volkan?
Yok, o ihale kapandı artık. İsviçre'ye göndermiş ailesi kliniğe, tedaviye. He, artık temiz hava bol gıda unutur bizi vallahi.
Hayırlı günler arkadaşlar.
Oo Taco gel abi.
Taceddin kardeşim gelmiş. Ne haber lan?
İyi.
Günlerdir de Aslı senden bahsediyordu bak.
Senin dediğini yapıyorum Volkan. Kendimi naza çekiyorum. Bir haftadır aramadım.
Vay ulan tilki, aferin lan. Demek o yüzden sorup duruyor kız seni. <laughs> Aynen böyle devam edeceksin Taceddin. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Bu arada biz sana bir şey soracağız değil mi Sertaç?
Evet abi.
Ha, bu Celal abiyle artık bizi tanıştır Taceddin. Bak bu sefer çok kararlıyız ona göre ha.
Bak ayıp oluyor abi. Kaç zamandır tanıştıracaksın ya. Bir randevu alamadın gitti ya.
Ha, şey ya Volkan, Sertaç, Celal abinin yine bu ara bir Almanya'ya gitme durumu var da.
Hoppala. Sen bize yanlış mı yapıyorsun ya Taceddin?
Ya Volkan öyle olur mu öyle şey yani? Biz akrabayız. Sen beni tanımadın mı?
Ya tanıdık tanıdık Taceddin de kıvırıp duruyorsun kardeşim. Ben ne bileyim ya, değil mi Sertaç?
Evet abi.
Hayret bir şey ya. Nedir yani, sonuçta bir sesimizi dinleyecek adam ya. Bir randevu alamadın gittin ya. Bak haftaya var ya, randevu almazsan işin rengi değişir ona göre.
Ah.
He.
Şey Volkan tamam. Ben sana artık her şeyi söyleyeceğim. Ya Celal abi iyidir, hoştur ama sana pek bir faydası olmaz. Tarzınız uymaz.
Nasıl yani?
Yani onun olayı biraz daha farklı.
Ya vallahi Taco, bak senden bunu hiç beklemezdik ha. Hani büyük prodüktör amca oğlum?
Ya canım öyle de yani o iş Volkan'a gelmez.
Nasıl uyumaz ya?
Ya Volkan ya. Açtırtma kutuyu, söyletme kötüyü.
Söyle lan söyle, ne diyeceksin? Sesim kötü falan mı diyeceksin bana?
Ya hayır Volkan ya. Söyleyeceğim ya. Ya Volkan, Celal abi piyasadaki bütün öyle böyle şarkıcıların prodüktörü. Kendisi de öyle.
Nasıl böyle böyle ya?
Ya Volkan, Celal abi biraz yumuşak. Hani gay mi diyorlar ne? Bizim ailenin utancıdır zaten kendisi. Neyse.
Aa, yani hakikaten şok oldum ben şu anda. Yine de biz değil mi Sertaç? Gelme önemli değil, biz insan olsun bize ya. İnsan bizim için önemli ya. Olsun abimizdir yani.
Tabii abi, hepimiz kardeşiz sonuçta yani. Değil mi Volkan?
Ya Volkan, Celal abinin birine plak yapabilmesi için o yaptığı kişinin de kendisi gibi olması lazım. Yani aynı yere takılmaları gerekiyor ulan.
Vallahi mi? Şart mı ya?
Vallahi şart, billahi şart ya. Bunlar aynı takımı tutmak gibi bir şey. Yani hemşerilik gibi, aynı mahallenin çocuğu gibi çalışıyorlar ya.
Vay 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 vay.
Ben onun için olmaz diyorum zaten ya.
Dur bakalım ya, bir hal çaresine bakarız herhalde.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.